Hızlı baban çıkacak. Ne çıkıyorsun?
Siz küçük hanımlar ve küçük beyler, sizler geleceğimizin bir emaneti ve bu vatanı aydınlatacak birer yıldız olacaksınız. Evlatlarım, memleketi aydınlığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli ve kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre emek veriniz. Sizlere ve sizleri bugünlere yetiştiren büyüklerinize güveniyorum. Haydi coşunuz, eğleniniz. Bu bayramı sizlere armağan ettim. Bu bayram sizin bayramınız olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Kendinizi ve ülkenizi seviniz. Sizden sonraki nesillere emanetinizi sevgiyle ve gururla teslim ediniz.